Merhaba arkadaşlar. Beni hatırladınız mı Defne? Size kedimi göstereyim mi? Tamam. Marul. Marul. Şimdi burada. Marul, marul, marul. Tamam. Size ne göstereyim? Şimdi size masal anlatacağım. Bugünkü masalımızın adı Video Kızı. Size ne göstereyim diyor. Bir varmış bir yokmuş. Video kızı diye birisi varmış. Videoları çok ünlüymüş. Ve her gün video çekermiş. Bazen şarkı, bazen benim gibi masal, bazen de kedisini gösteriyor, eğleniyor, video çekiyormuş. Günlerden bir gün bir kamerası kırılmış ve yapacak filmi kalmamış. Kalmayınca da o zaman düşünmüş, ne yapayım? Ben en ünlü kişilerdendim diye düşünmüş bakalım. Sonra yeni kamera almaya gitmiş ve uygun bir fiyat bulmuş. Çok mutlu olmuş. Sonra video çekmiş yine. Bu sefer sihirli bir böceği çekmiş. Uçuyormuş yine. O sihirli böcek demiş ki uçabilirsin ve sihir yapmış. Ve bu video harika olmuş, uçma videosu. Sonra bir gün yeni yıl ağacını fotoğraf çekmiş, video olarak göndermiş video yapsın diye. Sonra harika videolar daha aklına gelmiş, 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 hiç bulmadı videolar. Sonra çok mutlu olmuş, daha da çok eğlenmiş. Masal da burada bitmiş. Bay bay, sizi öpüyorum.